<laughs> Yani amacına ulaştın.
Anladım. Halil Söyletmez RP. <laughs> Merhaba. Alo.
Alo merhabalar, ben Halil Söyletmez.
Ya ne alaka?
Ne oldu?
Bir insan niye Halil Söyletmez taklidi yapar?
Alo. Lan senin belanı versin şerefsiz.
Evet. Halil abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
İyiyim abi. Teşekkürler.
Halil abi, Cumali Ceber 3 gelecek mi abi?
Efeciğim. Gelecek abi, bekleyin yakında.
Halil abi bir hı amına yapar mısın?
Amına mı?
Evet.
Yapayım mı?
Yap.
Çok mu?
Yap.
Amına soktu.
<laughs> Oğlum bu kim amına koyayım, Halil değil.
Evet, ben Halil Söyletmez RP'ye evet diyorum, en azından güldürdü, gülümsetti.
Teşekkür ederim Efe'cim. Çok teşekkür ederim.
Ne de, ne demek abi?
Bir şey diyeceğim.
Biraz Bülent Ersoy da var içinde galiba.
Sen Halil Söyletmez izleyip bunları çalıştıysan ruh hastasın. Sıkıntılı sorun.
Yok abi, öyle değil.
Normal ses tonunu göster.
Her insanda olması gereken bir yetenek bence bu.
Normal ses tonunu göster.
Normal ses tonum mu?
Merhaba, bu normal sesim.
Şu an kastım.
Çok kastın ya.
Yok abi, kasmıyorum.
Lan ne oluyor lan, bu nasıl bir şey?
Normal sesim.
Yok abi kasmıyorum.
Ciddi misin şu an?
Şu an ciddiyim abi, bu normal sesim.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum abi, YouTube'da videolar var.
Tamam, şu an normal sesi. Direkt Halil'e dön.
Halil'e dön.
Hallemiyorum.
Alo merhabalar, ben Tuğba.
Ben evet diyorum abi.
Halil Söyletmez.
Başka var mı başka?
Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben ikinci turu da görmek istemiyorum. Şu an görmek istiyorum. Başka var mı kanka?
Başka ne? Aslında bir sürü taklitçimiz var bizim. Ferit var.
Siz bir...
Ferit yapsana.
Ha biliyorum. Mıtıcın var değil mi?
Aynen aynen. Aynen. Mıtıcın değil ya. FBI diye bir arkadaş var. Aynı Ferit'in taklidini yapıyor.
Şu an burada mı?
Evet.
Yakınlarda mı?
Şu an burada, çağırayım mı?
Peki siz şey ünlü benzerleri örgütü müsünüz?
Çağırsana.
Aynen öyle bir şeyiz.
Tamam. Nerede abi şu an? Çağıralım onu da.
Şu an Discord'da şu an yazıyorum ona.
Nick'ini verirsen. Nick'ini verirsen çekeceğim ben onu.
Asla Halil Söyletmez'den çıkmıyor bu arada.
Tamam abi. Ne abi? Halil'e benzemiyor mu?
Cidden Halil'e benziyorsun. Aynı yani. Ramus 53 var mı?
Benziyor muyum? Ne güzel. Var var var, o da var. Şu an yoklar ama ya. FBI'ye yazdım, cevap bekliyorum.
FBI mı çocuğun adı?
Yani Ferit'in taklidini yap.
Bu arada onu beklerken Ege Fitness Back in Business burada.
Nasıl yani?
Selam Ege, kanka Niki o herhalde taklidini mi yapacak, bir şey yapacak.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Benim en büyük yeteneğim,
Ege, kanka Niki o herhalde.
bir dakika, yayının sesini kapatmam lazım.
Tabii.
Sesim geliyor mu?
Hı hı.
Öncelikle nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
İyi, sağ ol kanka.
Elhamdülillah.
Buradan ben Baran'ı çok seviyorum. Berkcan abinin kardeşini.
Evet.
Onu öpüyorum. Benim en büyük yeteneğime gelecek olursak da benim en büyük yeteneğim hiçbir yeteneğimin olmaması.
Evet.
Bu konudan şikayetçiyim.
Ben gülmedim.
Git
Ama
Ben de.
yetenek satın al kendine.
hayır, ama bakın komik olmamak da bence bir yetenektir. Yani bir değerlendirin, ikinci tura iyi bir şey yapacağıma söz veriyorum.
Ne peki madem yeteneğin yok?
Ben bunu gizli olmasını istiyorum ama size söz veriyorum ikinci tura. Ama çok iyi bir yetenek sergileyeceğime dair.
Tamam, şu an sergili abi.
Şu an çok hazırlıksız yakalandım birden. Zaten mikrofonumun da ilk başta kapalı olduğunu anlamışsınızdır.
Tamam.
Yayının
Ben sende şey gördüm bu arada. Belki bu alanda ilerlememelisin ama YouTuber olabilirsin bence.
neden böyle bir şey düşündünüz?
Herhangi bir yeteneğin yok.
Çünkü bütün YouTuber'lar yeteneksiz.
Evet.
Ya ben öyle düşünmüyorum. Berkcan abi bence yetenekli.
Ben YouTuber değilim ki.
Evet.
Burada YouTuber taklidi yapmaya gelenlerin de bence Berkcan abiden başka taklit yapmamaları lazım. Çünkü diğerlerinin hiçbirinin YouTuber olduğunu düşünmüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Bu şey,
Nasıl düşünmüyorsun ya?
Halil'in burada ne işi var? Ben onu anlamadım. Yani ben
Halil söyletmez burada. Sen sıkıntın ne?
aynı anda sahneye çıkmak istemedim. Ben Halil'le aynı anda
Efe Bey bir şey soracağım.
buyur abi.
FBI var sohbet odasında. Çekersen Ferit geldi de.
Çekiyorum abi. Ege'den müsaade istiyoruz. FBI buldum abi.
Ferit resmi var abi.
Evet.
Çekiliyorum bu arada.
Merhaba.
Aa Ferit ne haber canım?
Alo.
Abi harbi Ferit geldi amına koyayım.
Merhaba. <laughs>
Oha! Oğlum gülüşü de aynı.
Alo. Ferit.
Merhaba.
Ne haber abi?
Nasılsınız abi?
İyi abi, nasıl gidiyor?
<laughs>
Abi Maturay'ımız da var bu arada. Getireyim mi onu da?
Neyin?
Baturay.
Baturay Anar mı?
Baturay Anar aynen.
Baturay'ı da getir.
Nerede abi o?
Getiriyorum. Dur çağırdım.
Ferit.
Gelecek birazdan.
Bak Şükrü
Efendim abi.
Abi nasıl gidiyor yayınlar?
burada.
Şükrü.
Efendim abi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, takılıyoruz Berkcan'la.
<laughs>
Delireceğim.
Ya abi bizim fake Şükrü de var bu arada. <laughs>
Aynen abi, onu da demeyi unuttum. Aynen.
Harbi mi?
Evet, fake Şükrümüz de var.
Ama offline galiba şu an.
<laughs> Ya bu Ferit amına koyayım değil mi?
Uyku düzeni bozuktur abi onun.
Kanka bu harbiden Ferit ya.
<laughs> Ya abi bir tane arkadaşımız var. Dolandırıcılık yapmış.
Abi
Herkesten linç yiyorum ya.
nasıl bu kadar benzeyebilir ya?
Abi PUBG Invitational turnuvaları nasıl gidiyor abi?
<laughs>
Gülüşü bile aynı lan. Buna her şeyine çalışmış.
Oğlum siz harbiden bu şekilde yani çok normal bir dolandırıcılık. Ben bilmesem şu an Ferit olmadığını cidden <laughs> Ferit sanacağım seni.
Yani abi. Ama biz asla yapmıyoruz yani biz ekip olarak yani uzak duruyoruz mümkün olduğunca. Çünkü insanlar bizi caydırmaya çalışıyor.
Hmm,
Geliyorlar işte diyorlar bunu yapsanız çok iyi olur, şunu yapsanız filan. Yani bizim sunucumuzda yaptıklarında bunu direkt banlıyoruz.
anladım.
Siz peki nasıl birkaç kişisiniz? Kimler var sizin tayfada?
Yani bayağı varız ya. 20 tane ses sanatçımız var. Twitch yayıncılarına benzeyen ve aynı zamanda Twitch değil. Yani çizgi film karakterleri bile var.
Berkcan Güven yok mu mesela?
<laughs> Yok abi. <laughs> Maalesef.
Bu arada bir de taklitçi diye bir arkadaşımız vardı aşağıda.
Şükrü Yoz... Heh.
Taklitçi sen ne taklitindesin? Taklitçi. Evet taklitçi herhalde.
Halil Söyletmez çağırdı mı şeyi?
Geldi şu an. Yani Halil Söyletmez.
Matro
Maturay Anar'ı çağırdın mı?
abi çağır yazıyorum, cevap vermiyor. Ben bu çocuğu öldürürüm.
Anladım.
Ferit abi PUBG giriyor muyuz?
Allah Allah.
Aa
PUBG şu an mı?
Evet.
Şükrü RP'si burada.
Ya şu an pek müsait değilim ya.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
O RP'si değildir be.
Bir ara gireriz ama.
Ses benzeri olan bahsettiği çocuk yokmuş burada.
Merhaba.
O offline ya.
Abi ne kadar kazanıyorsun Ferit ayda?
<laughs> Yani <laughs> Ferit'in şeyine karşı konuşmayayım. Lehine şeyine doğru. Bak elim ayağım dolandı abi. <laughs> Yani seni bayağı izliyorum. Bayağı da seviyorum ya. Hepinizi çok seviyorum abi. Dur şimdi çok kafam karıştı.
Sağ ol Ferit'cim, sağ ol. Sağ ol Ferit. Yani biz de seni seviyoruz.
Sağ ol Ferit.
Yayınları <laughs> destekliyoruz.
<laughs>
Abi bu arada Veysel Zaloğlu var.
Getir kanka.
Nerede abi?
Şeyde Emre diye
Oğlum, taklit yapan adamın sesini taklit mi yaptınız?
Emre diye
<laughs> Veysel Zaloğlu.
Abi o da var, ne bilelim. O da herkesi
Sen Halil Söyletmez'den çıktın kanka iyice.
çık. Hayır abi. Alo merhabalar, ben Halil Söyletmez, tekrardan buradayım. Abi Efe Bey CSGO 2'deymiş. Çekersiniz.
CSGO 2'deymiş.
Abi bu arada bizim bir abi var. E, Moruk Adam diye. Çok iyi bir ses sanatçısı. Onu da söylemek istiyorum. Aşağıda bir odada galiba.
Ha, Emre geldi.
Aşağı onu da alalım.
Onu da aldım. Onu da aldım. Merhaba.
Merhaba dostum, ne haber? Hey bitches.
İyi dostum, <laughs> hoş geldin.
Canım canım adamım.
Merhaba.
Evet, moruk adam da geldi.
Aynen ben de geldim.
Moruk adam kim peki?
Moruk adam.
Benim.
Oha!
<laughs>
Berkcan ananı.
Arkadaşlar merhaba bu arada.
Merhaba.
Şükrü Bey size de merhaba.
Merhaba.
Çok etkili konuşuyorsun bu arada.
Beni hatırlamazsınız ama teşekkür ediyorum.
Siz örgüt müsünüz? Örgüt müsünüz?
Hayır dostum, biz bir savunmayız.
Onlar Voice of Fakers.
<laughs>
Sen Nigma mısın peki?
Yani hayır, ben Nigma değilim ama senin için Nigma taklidi yapabilirim.
Moruk adam. Yapar mısın lütfen?
Arkadaşlar paraya ihtiyacım var. Oldu mu?
<laughs> Komikti.
<laughs> Arada Ferit gülüyor ya, ben hala ona tutuluyorum.
<laughs> Evet, bence tam Ferit gülüyor sanıyorum. Bir dakika.
Abi bu arada ben o dolandırıcılık yapan diye bahsi geçen abimiz değilim. Lütfen yanlış anlamayın abi.
Abi
Abi sizin yaşlarınız kaç bu arada?
Ben 17'yim.
nasıl ya?
<laughs>
Berkcan sana,
Gülme lütfen, gülme lütfen. Abi delireceğim aynı.
Berkcan sana kaç lazımdı? Yaş dedin ya.
Ya gene senin yaşın bayağı büyük yani.
Yok o kadar büyük değil yani.
20.
Mesela Şükrü abi benden büyük. Onu biliyorum.
Ben herkesten büyüğüm anla ki ya.
Şükrü zaten
Anla ki.
Saygılar abi.
30 yaşında. <laughs> Ferit amına koyayım, bayağı Ferit. Oğlum ben FBI ben seni ekliyorum. Ben arada Ferit'le yayın yapıyorum diye senle Discord'dan konuşurum kanka.
Tabii ki de abi her zaman. <laughs>
Berkcan abi.
Ya delireceğim.
Efe Bey Eylül gelmiş, Eylül.
Buyur Halil abi.
Elvin'den.
Berkcan abi.
İsmi de ne biliyor musun?
Paranı oynama.
Da Relena.
Elvin'in Eylül mü?
Relena. Aynen.
Ya Elvin'in kız arkadaşı Eylül Adıgüzel, YouTuber Eylül Adıgüzel, onun sesini taklit ediyormuş galiba.
Relena. Da Relena diye.
Kim abi, adı ne? Barelena mı?
Relena diye abi. Aynen. Da Relena.
Bu arada Şükrü gerçek değil arkadaşlar. Ben de taklit yapıyorum.
Oha, Utanara da burada.
Güzel ya.
Oo.
Yani kesinlikle o hani profilindeki yan yatmış 8'e inanmadık abi.
Bayağı iyi ya.
Oha.
Alo.
Ya ismin ne yaptı bu?
Şey geldi. Darelena.
Ha geldi gel. Eylül, alo Eylül.
Eylül adı güzel.
Efendim. Efendim.
Aynı mı? Ben Eylül'ün sesini bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bir konuş, devam et. Elwind'den bahset bize.
Erlend Kaan iyidir.
Aynı.
Severim.
Biraz daha ince Eylül'e göre. Eylül'ün biraz daha boğuk
Evet. Yaş farkından dolayı olabilir.
olabilir ama benziyor.
Bir şey diyeceğim.
Ferit sen ne diyorsun?
<laughs> Ferit sen ne düşünüyorsun?
Abi yani benziyor bence.
Bir
<laughs>
Bitches'lar ölsün.
Ya bu ne amına koyayım, freak show
şey,
Efendim?
gibi.
şey, bu şey değil değil mi? Aynı yıldızın altında değil. Gerçek Şükrü abi değil mi?
Hayır hayır. <laughs> Hayır Şükrü abi bu ya bildiğin.
Gerçek mi? Gerçek mi?
Evet.
Hayır.
Hayır abi.
Oha!
Hayır, Şükrü de RP.
Hayır. Yağız ben taklit ediyorum.
Şükrü de RP.
Şükrü değil.
Ben bizim
Tam yapamıyorum ama.
Ben Berkcan Güven abi. Nasıl yapıyorum ha?
ya ben Şükrü abiyi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. O yüzden taklitini yapıyorum.
<laughs>
Ya aslında çok isterdim Şükrü abinin gülüşünü taklit etmek ama adam gülmüyor.
<laughs> Ya Ferit gülme gülme. Evet.
Bu kadar mıydı taklitçilerimizin yetenekleri ve <laughs> şey?
Sessizlik oluştu.
Abi Baran'ı bitches'la.
Ya bu sadece bitches diyor. Başka hiçbir şey demiyor amına koyayım.
Başka ne diyebilirim ya?
Bir şey diyeceğim. Moruk Adam'da daha fazla şey olduğunu düşünüyorum ben bu arada.
Ne? Daha fazla şey derken. Hani ha çizgi film karakterinden daha fazla bir ses çıkartabileceğim inanıyorsun yani.
Ya hayır yani farklı farklı birkaç şey yaptığını düşünüyorum.
Ha ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Geçenler ya bana çoğu kişi diyor ki hayır ya ben Jacob falan değilim.
Sen Jacob mısın?
Jacob kim? Jacob pardon.
Bilmiyorum. Bir tane çocuk vardı.
<laughs> Jacob, Jacob da Jacob dedim lan. Allah'ım yarabbim. Şey, arkadaşlar bana sürekli şey diyor. Abi diyor senin tiz sesin nasıl çıkıyor falan diye soruyorlardı. Ben çok kötü çıkıyor falan diyordum. Bir gün aynanın karşısına geçtim böyle denedim denedim sonra bu çıktı.
Merhaba Berkcan abi. Ben de ünlü olmak istiyorum.
Yani evet,
Mesela
Çok iyi ya.
normal sesin daha iyi. Ya Ferit sus, laf yapma Ferit, Allah Allah.
abi iş var ya, iş var ya.
<laughs> Bak gülme amına koyayım.
Ya gülme ya.
<laughs> Kafayı yiyeceğim amına koyayım. <laughs> Of. Bu kadar freak show. Tamam, hepinize çok teşekkür ederiz beyler. Ferit kalsın. Geri kalan herkese çok teşekkürler.
Ya abi <laughs> ayıp oluyor ya diğerlerine.
<laughs> Hepinizi seviyoruz.
Ha biz.
Ferit inanılmazsın yani. Ferit inanılmaz.
Halil abi Allah cezasını vermeyecek mi peki?
Sağ ol abi.
Allah senin belanı versin.
Berkcan teşekkür ediyorum.
Moruk adam eyvallah, öpüyorum.
Berkcan. Ben niye kaçıyor?
Ya
Herkes orada. Ben niye kaçıyor?
Primci Halil sus.
Evet arkadaşlar, şimdi Şükrü, Ferit, Berkcan Güven, Bes kardeşler takılmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Süper.
Evet abi. Evet. 4 kişi oy verecek artık.
Bu arada ben de kaçayım ya yavaştan istersen.
Kanka lan nereye kaçıyorsun?
Sonra yani problem çıkmasın arkadaşlar aramızda.
Oğlum adamın taklidi bile delikanlı lan.
<laughs>
Arkadaşlarını satmıyor, görüyor musun?
<laughs>
İşte Boss Life ruhu be.
<laughs>
İşte gerçek Ferit ya.
Zaten gerçek Ferit'ti bu. İnsanları kandırdığımızı artık söylerim.
Abi evet ya, bu arada bu sırrı <laughs> filan hani.
<laughs>
Ya iyi kışkırtmaydı ama Ferit.
Yani bayağı iyiydi ya.
Arkadaşlar asla Şükrü'ye, Ferit'e saygısızlık yapmak istemeyiz. Bu taklitleri biz dolandırmak için yapmıyoruz. Biz öyle eğlenmek için yapıyoruz. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Abi Şükrü de çok benzemiyor gibi ya Berkcan.
Aynen abi.
Kanka,
Yani
<laughs>
kanka
Ferit daha iyi yapıyor.
Şükrü'nün sesini yapmak gerçekten zor. Yoksa yapardım.
Zor zor. Bir de tonlaması.
Şükrü'ye atalım mı?
<laughs>
Abi,
Biraz daha çalışıp da geleyim ben.
Aşçante 002 abone olduğun için teşekkür ederim. Evet, biz de yayının sonuna geldik arkadaşlar zaten.
Ferit de görüşürüz.
Buradan sonra Şükrü açacak yayın. Şükrü'nün yayınına gitmek isterseniz açmıyormuş Şükrü.
Yok. Ben kuşbaşılı pide söylüyorum abi.
Tamam abi. Kendinize iyi bakın abi.
abi bir kod dördümüz var ya.
<laughs> Evet abi, kayar Ferit. Ulan Ferit. Best kankamsın. Seni çok seviyorum.
Sağ ol abi.
<laughs>
Evet. <laughs> Ya delireceğim.
Hep abi de bundan sonra.
Taklitler aslında yüceltir abi. Ben de çıkıyorum. İyi yayınlar.
Tamamdır.
Eyvallah sağ ol.
Kardeşim benim. Kardeşim Ferit, görüşürüz. Evet. Resimci vardı. Resimci Efe.
Harbi adam çiziyordu.
Aa resimci. Resimci nerede?
Aşağıda toplantı özelde olabilir mi?
Hala çiziyor değil mi?
Resimcinin